Aldıklarımı benimle açmaya ne dersiniz? Önce bununla başlamak istiyorum. Şu an Pars çıldırıyor. Gerçekten görmeniz lazım. Her yerde poşet, her yerde böyle şıkır şıkır sesler ya. Vogue'dan böyle bir gözlük aldım. Yakıştı mı? Doğru söyleyin. Çok güzel. Bir tane daha gözlük aldım. Bu Pars'cığım. Az önceki gözlüğün şeffaf camlısı ama şey normal bir satıcıdan aldım. Böyle bordosunu aldım. Ben bunları medium aldım. Şöyle grisi. Böyle pamuk şeker gibi kaza yemek istiyorsunuz. Bunun bende siyah vardı. Üstünde olan o hırkalar var ya şu. Biliyorsunuz artık bunları yani. Böyle bir tane üst aldım Mila'dan. Mayo kumaş gibi ve beli böyle lastikli. Güzel. Bir tane siyah, bir tane beyaz. Klasik body. D doksan sekiz jean'i. Beğendim.